Karşılarındaki ne terörist ne de eli silahlı bir gruptu. Sadece esnaftı.
Biz esnafız, terörist değiliz. Biz esnafız, esnaf. Biz esnafız.
Gaziantep'te gerçekleştirilen esnaf eylemine işte bu görüntüler damgasını vurdu. Kentte faaliyet gösteren bir grup esnaf, yeni yapılan Karataş Sanayi Sitesi'nden ihaleye girmelerine rağmen dükkan alamadıkları için kızgındı.
Bize eski fiyattan vermek istemiyor. Biz ihaleye girdik. 140 lira olan dükkanın bedeli bize 300-400 milyara mal oluyor. Bizim 300-400 milyar paramız olsa biz bu esnafçılığını yapalım efendim. Bizim paramız yok. Biz mağduruz bu konuda. Biz hakkımızı arıyoruz.
Yaklaşık 400 kişilik grup öğle saatlerinde belediye binası önünde toplandı. İstedikleri tek şey yetkili bir isimle görüşmekti.
Başkanım, siz niye bizi kayda almıyorsunuz? Gelin bizi bir yere toplayın, konuşturun ya. Ya konuşun bizden ya.
Bir süre burada eylem yapan kalabalık daha sonra valilik binasına yürümek istedi. Asıl kıyamet işte burada koptu. Atatürk Bulvarı üzerinde yürüyüşe geçen esnaf polis müdahalesiyle karşılaştı. Müdahale sırasında öyle bir kare ortaya çıktı ki her şeyi gölgede bıraktı. Polislerden biri elinde gaz tabancası bulunan meslektaşından kalabalığa gaz sıkmasını istiyordu. Bunu yaptığı sıradaki tavrı ise sözün bittiği yerdi. Hatta o an unutulacak gibi değildi. Tartaklanan genç polis neye uğradığını şaşırdı. Bir yandan gaz sıkıyor, diğer yandan da meslektaşıyla amirinin hem saldırısına hem de hakaretlerine uğruyordu. Bu şekilde sert bir müdahaleye maruz kalan esnafsa isyandaydı.
Biz esnafız, terörist değiliz. Biz esnafız, esnaf. Biz esnafız.
Biber gazı yüzünden onlarca kişi fenalaştı. Polise tepki büyüktü.
AKP'nin uşakları çıktı sahneye. Bak biz ustayız. Ustalar böyle olur mu? 13 yaşında çocuğun eline bak, 13 yaşında.